Arkadaşlar tefekkür için Allah rızası için bir bakın. Ya Rab, ya Müzeyyin, ya Mücemmil, ya Mükemmel. Nasıl tesbih ediyorlar? Ne güzel tezyin etmiş Cenab-ı Hak. Nasıl boyamış? Bir kuş var neredeyse yeryüzündeki bütün boyalar üzerinde var. Gagasından ta tırnağına kadar. Cenab-ı Hak tefekkür için fanzur ila asari rahmetillah. Allah'ın rahmet eserlerine bize emrediyor. Bakın diyor. Arkadaşlar basar masnuatı görüp basiret saniyi görmezse pek garip ve pek acip düşer diyor Üstad Bediüzzaman. Bu göz sanatı görüp de basiret sanatın arkasındaki sanatkarı görmezse çok yazık olur. Aristo'ya atfedilen bir güzel söz var. Tefsir usulünde İsrailiyat, yani eskilerden alınan sözler, yani güzel sözler. Mesela şu anda Japonlar bilgisayarı icat etti. Bu, bu adam ne Allah'a inanıyor ne semavi bir şeriata sahip. Ben bunun bilgisayarını kullanmam demiyoruz değil mi? İsviçreli saat üretiyor, bak takıyoruz. Onun için onlardaki güzel sözleri de eski cahiliye devrinin deki şairlerin güzel şiirlerini ne yapmışlar? Tefsirlere almışlar. İktibas etmişler. İstişhad etmişler. Yani onları şahit göstererek ne yapmışlar? Tefsirlere, Risale-i Nur'da dahil bütün tefsirlerde bu bila istisna vardır. Aristo'ya atfedilen güzel bir söz var. Göz görmemek için vardır. Ne güzel söz değil mi? Gözü olan zannediyor ki görüyorum. Halbuki gördüğü o değil. Onun arkasındakini görmek esas marifet. Tabloyu görüp de ressamı görmemek. Yemeği görüp de arkasındaki aşçıyı görememek. Çocuğu görüp de onun arkasında bir anne baba görememek. Tohumu görüp de arkasında onu eken çiftçiyi görememek hamakattir, ahmaklıktır. Eseri görüp de o eserin sahibi müessir hakikiyi, yani sebebi görüp de müsebbibül esbabı görememek cehaletin daniskasıdır. Bu sebeple ne yapıyor? Hel tera min futur. Bakın diyor. Thummerci'il basara kerreteyn. Yengalib ileykel basaru hasiyen ve huve hasir. Cenab-ı Hak bakın diyor ve gözünüzü iki defa çevirin diyor. Yani görmemizi ne yapıyor?
Hasseten bizden ısrarla istiyor. Hel tera min futur, bir noksan bakın görebilecek misin? Thummerci'il basara kerrateyn. İki defa bakın diyor, çevirin. Rücu ettirin. Buradaki racae fiilini niye Cenab-ı Hak kullanıyor? Burada da e, tefsir usulünde ekser e, belagat kaidelerinden altı tanesi çok tefsirde kullanılır. Birisi de tercihtir. Tercih, takdim, tehir, hazıf, zikir. Tercih, burada racae fiilini niye tercih etti Cenab-ı Hak? Yani çevir, nazara fiilini değil de, basara fiiliyle değil de, racae çevir fiilini kullanıyor. Çünkü hani yukarıda diyor ya, ela ya'lemu men halak. Yaratan yarattığını bilmez mi? Biliyor ki kulu başka şeylere bakacak. Onun için diyor, bir çocuğu getirdin, Mimar Sinan'ın Selimiye'ye, Süleymaniye Camisi'ne getirdin. Çocuk yerde çok affedersiniz itle oynuyor. Ulan kaldır kafanı da o şeye, camiye bak. Demez misiniz? Oradaki odun parçasıyla ilgileniyor. Ayakkabıcıyla konuşuyor. Çevir başını çevir, camiye bak. Cenab-ı Hak da öyle diyor. Farci'il basara hal tara min futur. Bakın, çevirin gözünüzü ya, hep dünyaya bakmayın. Sanat eserlerime bakın ki bir noksan, bir fütur, bir noksanlık görebilecek misiniz?